Hepinize merhaba arkadaşlar. Siz hoş geldiniz. Birlikte arkadaşlar gülmeme challenge yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kardeşimle ikimiz izleyeceğiz. Hadi başlayalım.
Bu video uyumanı sağlayacak. Aynen, doğru duydun. Bu videoda gerçekten harika bir taktik buldum. İnanılmaz uyumalısın. Evet efendim, bu hile gerçekten işe yarıyor. O zaman bakalım, hazır mısın? Şimdi geçeceğiz ama ondan önce bu kutulardan birini seçer misin?
Gülmeme challenge yapacağız, tamam mı?
Ama çıkanı yapacaksın, söz mü?
3 hakkın var. 3 hakkımız var arkadaşlar. Birini seç, bunu seç.
O kadar söz verdin kanka. Lütfen çıkanı yapar mısın?
Hepsini yap.
Tamamdır arkadaşlar. Atlama.
Sonra yaparım.
Yoksa hile işe yaramayacak. Hazır mısın? Orta noktaya odaklan. Gözlerini kapat ve şarkıya odaklan.
Ben gözlerimi ortaya bakıyorum ve şarkı.
Dostlar, uykunuz geldi mi? Yorumlara yazın. Videoda gizli bir kelime var. Bulanlara abone oluyorum.
Uykum gelmedi hiç. Tabii ki de şaka. Tabii ki de şaka. Tabii ki de şaka. Uykum geldi. Uykum geldi.
Selam dostum. Bu videoyu izlerken ah demeyin. Aynen. Bu bir meydan okuma. Ah dersen kaybedersin.
Ah dediğimizde kaybedeceğiz, tamam mı?
Ve kurallar basit. Videodan çıkarsan, videoyu ileri sararsan, videoyu hızlandırırsan otomatikmen kaybedersin.
Tamam. Gülürsen ne olur?
Bu meydan okumada kolay, orta ve zor zorluklar var.
Hayır, gülürsen olabilir.
Şimdi meydan okumaya geçeceğiz.
Gülersen bir şey olmaz ama ah demeyeceksin.
Ama ondan önce en sevdiğin yemeği seç ve o yemek ne yapmanı istiyorsa onu yap, yaparsan o yemek senin olacak.
Tamam.
Sarma seçtiysen abone ol, senin olsun. Pilav üstü kuru seçtiysen like at, senin olsun. Kebap seçtiysen hepsini yap, kebap senin olsun. En sevdiğiniz yemeği yorumlara yazın. O zaman şimdi meydan okuma başlıyor.
Tamam, yazacağım. Tamam.
Ah dememeye çalışın ve ayrıca videoyu izlerken canınız da acıyabilir. 3, 2, 1.
Tamam mı?
Tamam. Gülebilir miyim?
Canın acıyacak, ah diyeceksin, tamam mı? Hayır, ah diyeceksin. Eğer diyersen iki hakkın kalır.
Tamam.
Canın acıarsa. Ah dedim. Ah diyeceğiz. Ah. Hani gülüyoruz ya ha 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 diye. Onun için.
He.
Ama.
Oo.
Of. Kızın kafası gitti. Of. Çok kötü düştü. Aman çıktı.
Canın acıdı veya ah dedin mi?
Hayır.
Yorumlara yaz.
Ben demedim.
Yani. Tamam, ağlatabilirim. Ağlat bakayım beni. De görelim.
Ağlat. Ben ağlamıyorum ki hiç. Değil.
Selam dostum. Üzücü bir challenge ile karşınızdayım.
Tamam.
Gerçekten çok üzücü ve senin için de zor bir meydan okuma. Bu videoyu izlerken ağlama.
Evet çok güzel.
Peki işte kurallar. Videoyu atlama, videodan çıkma, videoyu hızlandırma.
Neyse.
Yoksa otomatik olarak challenge'ı kaybedersin.
Ay çok tamam ya.
Umarım hazırsındır. Ama başlamadan önce diye kutulardan bir tanesini seçebilir misin ama
Onu seçtim.
Turi.
çıkanı yapacaksın, söz mü dostum? O kadar söz verdin dostum, lütfen çıkanı yapar mısın?
Abone ol, like at.
Üzülme. 3, 2, 1.
Jimmy! Watermelon!
Ağlatacakmış bizi ikimizi de. Yanıma gelsene.
Now remember, don't eat the seeds or one's gonna grow in your belly.
Ağlatacağımız ne var?
Ya ben bunu gördüm ya.
Üzücü mü?
Hayır.
Ama. Ama. Nasıl? Ben çok karpuz yiyorum.
Ben de.
Sen, evet sen çok yiyorsun.
Ben de birazcık yiyorum.
Ama çok az yiyorsun. Ama aa, ay. Böyle böyle çek hemen.
Icardi. Çocukla dalga geçiyor. Oha.
Evet. Ne a a lan a a a kaldım gidiyor.
Yani var ya.
Ölmedi ki.
Yemeyin. Bunların oldu. He. Buradan Yakup'la Mehmet'e de el sallıyoruz değil mi?
Selam dostum. Bu videoyu izlerken ağlamayın. Aynen. Aslında bu bir ağlamama challenge'ıdır. Eğer ağlarsan kaybedersin.
Bu başka.
Hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi geçeceğiz ama ondan önce 3 seçenekten bir tanesini seç ve o ne diyorsa onu yap, yaparsan o neyse bugün senin için öyle geçecek. Bereketi seçtiysen abone ol. Mutluluğu seçtiysen like at. Ve son olarak sağlığı seçtiysen hepsini yap.
Sağlık.
3, 2, 1.
Sağlık için benim çok iyi. Sana ne? Alsana kıza ver işte. Lan.
Ağladın mı? Yorumlara yaz.
Alamadım.
Bir gizli kelime var, onu bulup yorumlara yazıp
Çok ağladım.
Evet, çok ağladım.
kanalıma abone olup beni Instagram'dan takip edenler arasından iki kişinin kanalını videoda göstereceğim.
Instagram Samet.
Bir önceki videoda kazanan kişiler abone olabilirsiniz.
Aha. Arkadaşlar. Bay bay. Bay bay diyelim Faruk.
Bye bye.